Hüsni zan nedir? Hüsni zan, başkaları hakkında güzel düşünceler içinde olmak, iyi kanaat beslemek anlamına gelmektedir. Hüsn, güzellik, rağbet edilen ve sevilen şey anlamına gelir. Zan ise kuşkulanmak, itham etmek ve kesinleşmemiş kanaat demektir. Hüsn ve zan kelimelerin birleşmesinden oluşan hüsn-i zan, bir kimse hakkında iyi ve güzel kanaat beslemek manasına gelir. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin birbirleri hakkında hüsn-i zanda bulunmaları gerektiği bildirilmiştir. Ayrıca Peygamber Efendimiz de müminlere hüsn-i zan sahibi olmalarını tavsiye etmiştir. Hüsn-i zanın tavsiye edildiği ayet ve hadisler. Rabbimiz buyuruyor ki, bu iftirayı işittiğinizde erkek ve kadın müminlerin kendi vicdanları ile hüsn-i zanda bulunup da bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Aynı şekilde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, müminler hakkındaki güzel zan, güzel ibadetten sayılır. Sonuç olarak hüsn-i zan iyiliğin emaresidir. Hayır dilemek, hayra yormak, kişiler ve olaylar hakkında art niyetli olmamaktır. Müslümanın hayatında bu bakış açısı esas olmalıdır.